Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mutlak değer ünitemizin üçüncü bölümü mutlak değerli denklemler olacak. Mutlak değerli denklemlerin çeşitli denklem tipleri var. Her bir denklem tipi ve o denklem tipi üzerine örnekler çözerek konuyu anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Birinci denklem tipimiz şu. Mutlak değer içinde bir ifade eşittir a gibi bir doğal sayı. Mutlak değerli bir şey eşittir üç, beş gibi. Bu tarz bir durumda İçerideki mutlak değerin içinde bulunan ifade ya a'nın kendisine ya da a'nın eksilisine eşittir arkadaşlar. Bu ikisi bu denklemin çözüm kümesini teşkil ediyor. Evet, birinci örneğimiz mutlak değer içinde x eksi yedi eşittir sekiz şeklinde bir denklem. Bu denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle arkadaşlar, çok kolay. X eksi yedi yani mutlak değerin içindeki değer sekiz olabilir veya x eksi yedi mutlak değerin içindeki değer eksi sekiz olabilir. İki tane kök geliyor yani. yediyi karşıya atıyorum. Buradan x on beş kökü geliyor. Buradan eksi yediyi karşıya atıyorum. X eşittir eksi bir kökü geliyor. İki tane kökü oluyor yani denklemin. Eksi bir ve on beş cevabımız Denizli'ymiş. Yani çok da zor bir bölüm değil görüldüğü gibi. Evet, diğer sorumuz x kare eksi iki x artı bir mutlak değer içinde eşittir bir eksi x mutlak değer içinde. Bunu e, şunu görerek başlamalıyız. X kare eksi iki x artı bir arkadaşlar x eksi birin tam karesinin açılımıdır. Karşı tarafta bir eksi x var. Onun yerine biliyorsunuz x eksi bir yani onun eksilisini yazabiliyoruz. Bu durumda bunu şöyle toparlayabiliriz. X eksi birin mutlak değer üzerinde karesi. Biliyorsunuz o kareyi yukarıya alabiliyoruz. Eksi eşitliğin karşısındakini de bu tarafa alayım. Eşittir sıfır. Sonra bunları mutlak değer x eksi bir parantezine alarak devam ediyorum. Mutlak değer x eksi bir eksi bir. Bu şekilde kapatıyorum. Eşittir sıfır şekline dönüştürüyorum arkadaşlar. Böyle bir düzenleme yaparak başlıyorum. İki tane ifadenin çarpımı sıfıra eşit şeklinde bir durum, böyle bir denklem varsa bu ifadenin sıfıra eşitlenmesi ve bu ifadenin sıfıra eşitlenmesi ayrı ayrı yapılmalı ve hepsi de kök olarak toparlanmalıdır. Yani biliyorsunuz x eksi birin sıfıra eşit olması için x'in bir olması lazım. Bu ilk kökümüz. Bu denklemin ilk kökü. Şimdi gelelim diğer tarafa. Şöyle devam etmek istiyorum. Mutlak değer x eksi bir eksi bir sıfır olursa mutlak değer x eksi bir eşittir bir olur. Bu durumda mutlak değerin içindeki x eksi bir bir olabilir veya x eksi bir eksi bir olmalı. Ya bir ya da eksi bir. Yani hem ya kendisi ya da eksilisi. Buradan x eşittir iki kökü geliyor. Bakın buradan da x eşittir sıfır kökü gelmiş oluyor. Yani bakın şurada bir vardı, iki ve sıfır. Yani sıfır, bir, iki. Cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar.
Evet, şimdi bu sorudan devam. Bu soru şöyle. Üst taraf ve alt tarafı mutlak değerlerini birbirinden ayırabiliriz. Ayrıca üst taraf x parantezine alınıyor. X parantezine alalım. Çarpı x kare eksi iki x eksi üç kalıyor. Aşağı tarafta da x parantezine alalım. Bunu da ayıralım. X artı bir olarak ayrılıyor. Eşittir dört. Böyle küçük bir düzenleme yaptım. Şimdi şu e, eksi üç ve bir olarak yazıldığında biliyorsunuz e, çarpımları eksi üçü toplamları eksi ikiyi verecek şekilde çarpanlarına ayrılmış oluyor. Bu durumda şu e, mutlak değer x çarpanları da sadeleşmiş olur. Devamında şöyle bir şey ortaya çıkıyor arkadaşlar. X eksi üç çarpı x artı bir olarak çarpanlarına ayrılıyor. Aşağı tarafta da x artı bir var. Burada şu x artı bir çarpanları da sadeleşiyor. Eşittir dört. Son olarak x eksi üç kaldı elimizde ve bu da dörde eşit. Buradan x eksi üç yani mutlak değerin içindeki ifade arkadaşlar dörde eşit olabilir veya x eksi üç eksi dörde eşit olabilir. Buradan x eşittir yedi kökü geliyor. Buradan da x eşittir eksi bir kökü geliyor. Fakat burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın x eksi bir burada ifadenin paydasını bakın şöyle çiziyorum. Sıfır yapan bir değer. Rasyonel bir fonksiyon söz konusu olduğunda, yani paydası olan bir ifade söz konusu olduğunda bulduğumuz köklerden biri mesela eksi bir, buna kök diyemeyiz. Bu bulduğumuz şey eğer paydayı sıfır yapan bir değerse bu ifadenin sıfırı yani kökü değil, bu ifadeyi tanımsız yapan bir değerdir. Yani burada eksi bir kökünü alamayız arkadaşlar. Bunu özellikle vurguluyorum. Yani çözüm kümemiz sadece yediden ibarettir. Dolayısıyla böyle rasyonel ifadeler söz konusuyken, paydası olan x'li ifadeler söz konusuyken, böyle denklemlerle uğraşırken bulduğumuz kökleri en sonunda şöyle bir paydayı sıfır yapıyor mu diye bir gözümüzün ucuyla kontrol etmekte fayda var arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geldim. Şimdi bunu şöyle bir düzenleme yapmamız lazım. Şu gördüğümüz ifade x eksi ikinin tam karesinin açılımı görüyorsunuz. Şurayı da iki parantezine alalım. İki parantezinde e, x eksi iki oluyor. Şöyle eksi üç. Pay kısmı böyle. Şimdi bu pay kısmı üzerinde bir düzenleme yapmak istiyorum ilk adımda. Yani x eksi ikinin mutlak değer karesi, biliyorsunuz o kareyi mutlak değerin üstüne alabiliyoruz. Eksi mutlak değerin dışına ikiyi alabiliriz. iki mutlak değerin dışına çıksın. X eksi iki eksi üç. Şimdi burada x eksi ikiyi bir bütün olarak düşündüğümüz zaman a gibi a kare eksi iki a eksi üç gibi düşünebiliriz bunu. Yani hayalimizde a kare eksi iki a eksi üç gibi. Mutlak değer x eksi iki ifadesini bir a gibi düşünün. Bunu şöyle ayırmaz mısınız? Eksi üçe bir diye ayırmaz mısınız? Aynı şekilde bunu da eksi üçe bir diye ayırıyorsunuz. Ve bu ifade yani pay kısmı mutlak değer x eksi iki eksi üç çarpı mutlak değer x eksi iki artı bir olarak çarpanlarına ayrılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi paydaya geliyorum. Burada da mutlak değer x eksi iki artı bir var. Eşittir iki var. Gördüğümüz gibi şu ifadeler karşılıklı sadeleşmiş oluyor. Buradan mutlak değer x eksi iki, şu eksi üç kaldı. Onu da karşıya attığım zaman eşittir beş. Buradan mutlak değerin içindeki x eksi iki eşittir beş. Mutlak değerin içindeki x eksi iki de eksi beş de olabilir. Buradan bir x kökü yedi geliyor. Buradan diğer x kökü eksi üç olarak geliyor arkadaşlar. Eksi üç ve yedi. Cevabımız Edirne'ymiş. Evet, diğer örneğimiz bakın. Mutlak değerin içindeki dört x kare eksi dört x, bunu dört x parantezine alabiliriz. dört x parantezinde ne olur? X eksi bir mutlak değerin içinde ilk düzenlememiz. Bunu da beş x parantezine alabiliriz. beş x parantezinde bir eksi x. Bunu da mutlak değerin parantezine alalım. E, mutlak değerin içinde. Aşağıda üç parantezine alabiliriz sanki. üç parantezine aldığımız zaman eksi x artı bir. Bu da mutlak değerin içinde. Tamam. Şimdi bu mutlak değerleri ayıralım arkadaşlar. Nasıl olur? İlk adım. E, dördü mutlak değerin dışına alalım. Olabilir. dört mutlak değer x mutlak değer x eksi bir artı beş mutlak değer x mutlak değer bir eksi x, ama onu ben x eksi bir olarak yazabilirim arkadaşlar. bir eksi x ile x eksi bir biliyorsunuz aynı şey. Mutlak değerin içinde olduğunda bunlar aynı şey. Ee, burada da üçü dışarıya aldım. Mutlak değer içinde eksi x artı bir, yani bir eksi x diye düşünebilirsiniz. O da x eksi bire eşit. Yani eksilisi mutlak değerin içinde birbirine eşit arkadaşlar. Yukarı tarafı dört mutlak değer x, mutlak değer x eksi bir, beş mutlak değer x, mutlak değer x eksi bir. Bunları elma gibi düşünün. Yani bunu bir elma, bunu bir elma gibi düşünürseniz dört elma, beş elma daha dokuz elma gibi. dokuz mutlak değer x, mutlak değer x eksi bir bölü üç mutlak değer x eksi bir. Tabii bunun bir de karşılığı var on iki arkadaşlar. Şurada üç ile dokuz sadeleşir, üç kalır. Şurada mutlak değer x eksi birler gider. üç ile de on iki karşılıklı sadeleşir. Burada da dört kaldı. Yani son olarak ne kaldı? Bakın sol tarafa geçiyorum. Mutlak değer x eşittir dört kaldı arkadaşlar. Mücadeleden sonra. Şimdi burada mutlak değerin içinde bulunan şey x, yani dört olabilir ya da x eşittir eksi dört olabilir arkadaşlar. Tabi göz ucuyla şu paydayı sıfır yapan değer var mı diye de bakıyoruz. Bunu unutmayalım. Öyle bir şey yok. dört ve eksi dört bizim köklerimizdir. Cevap Adana'ymış.
Evet, diğer örneğimiz bu da ilginç arkadaşlar. Şimdi burada mutlak değerin içinde ne görüyoruz? Mutlak değer x eksi üç eksi yedi görüyoruz arkadaşlar. Eşittir beş. Burada mutlak değerin içinde bulunan ilk şey ne bu? E, mutlak değer x eksi üç eksi yedi bu beşe eşit olabilir. Ya da mutlak değer x eksi üç eksi yedi, yani içerideki ifade eksi beş olabilir. Buradan ilk durumdan arkadaşlar mutlak değer x eksi üçü yalnız bırakırsam, yediyi karşıya atarsam on iki geliyor. Buradan mutlak değer x eksi üç, şunun içinde x eksi üç mutlak değersiz hali içerisi on iki olabilir veya x eksi üç eksi on iki olabilir. Buradan devam edersek x eşittir on beş ilk kökümüz. İkinci kökümüz x eşittir eksi üç karşıya atıyorum. Eksi dokuz ikinci kökümüz. İkinci durumdan devam. Burada da mutlak değerin içindeki x eksi üç mutlak değer x eksi üç eşittir. Eksi yediyi karşıya atarsam iki. Buradan mutlak değerin içinde bulunan ifade x eksi üç iki olabilir ya da x eksi üç eksi iki olabilir. Şimdi eksi üçü karşıya atıyorum. Buradan x eşittir beş kökü geliyor. Buradan da x eşittir bir kökü geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört tane kök geldi. on beş eksi dokuz beş bir. Bakın cevap E şıkkıymış. Evet, aynı soru gibi görünüyor. Aynı e, işlemleri yapacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Yine bakın buradan e, mutlak değerin içinde yer alan şey x eksi bir, mutlak değer x eksi bir artı üç, sekiz olabilir. Ya da diğer mutlak değerin içinde bulunan x eksi bir artı üç eksi sekiz olabilir. Birinci durumu değerlendiriyorum. Mutlak değerin içindeki x eksi bir eşittir. üçü karşıya atıyorum beş. Buradan x eksi bir eşittir beş olabilir. X eksi bir eşittir eksi beş olabilir. Buradan biri karşıya atıyorum. X eşittir altı bir kökümüz. Buradan da x eşittir eksi dört diğer kökümüz. İkinci duruma bakıyorum arkadaşlar. Ee, buradan mutlak değer x eksi bir eşittir. üçü karşıya eksi üç olarak atıyorum. Eksi on bir. Buna dikkat. Mutlak değerli bir ifade eksi on bire eşit olabilir mi? Bunu düşünün. Mutlak değerli herhangi bir ifade negatif bir değere eşit olamaz arkadaşlar. Çünkü mutlak değerli bir ifade dışarıya illaki pozitif bir değer olarak çıkacak. Dolayısıyla eksi on bir olamaz. Burada herhangi bir kök yok. Demek ki elimizde kalan kökler arkadaşlar altı ve eksi dört. Yani cevabımız Bursa'ymış. Evet, ikinci denklem tipimize geldik arkadaşlar. Şöyle mutlak değerli bir ifade mutlak değerli başka bir ifadeye eşitlendiğinde böyle bir durumda içerideki ifadeler birbirine karşılıklı olarak birebir eşit olabilir ya da ifadelerden biri diğerinin eksilisine eşit olabilir arkadaşlar. Bu iki durumdan gelen kökler çözüm kümesini oluşturmuş olacak.
Evet, bu konuyla ilgili ilk örneğimiz mutlak değer iki x eksi bir mutlak değer x artı beşe eşitlenmiş. Bu durumda bakın ilk e, kökümüz iki x eksi bir eşittir x artı beş olabilir. Ya da iki x eksi bir eşittir eksi x eksi beş olabilir. Yani iki tane denklem. Buradan da gelecek kökler, buradan da gelecek. Hepsini kümeyi oluşturacağız. Buradan x'i atıyorum. X eşittir altı. Bakın tek kökümüz altı kökü geldi. Buradan arkadaşlar bunu atıyorum. üç x eşittir eksi dört. Buradan da x eşittir eksi dört bölü üç kökümüz geldi. Eksi dört bölü üç ve altı. Cevabımız C'ymiş. Evet, diğer sorumuza geldik. Şimdi burada küçük bir toparlama var. Bakın yukarı tarafta x kare eksi bir var. Bunu x eksi bir çarpı x artı bir olarak e, biliyoruz. Çarpanları ayırabiliriz. iki kare farkı. Mutlak değer içinde bölü mutlak değer içinde x artı bir. Bunu ayırabiliriz. Şimdi yukarı tarafı arkadaşlar e, ikiye ayıralım yine. Mutlak değer içinde x eksi bir çarpı mutlak değer içinde x artı bir bölü mutlak değer x artı bir. Bunlar sadeleşti. Ne kaldı şu an bize? Mutlak değer x eksi bir eşittir. Karşı tarafta da mutlak değer x artı yedi vardı. Böyle bir denklem. Bu durumda x eksi bir eşittir x artı yedi olabilir. İlk durum. Ya da e, x eksi bir eşittir x artı yedinin eksilisi. Yani eksi x eksi yedi olabilir. Buradan yola çıkarsak bakın şu x'ler karşılıklı gidiyor arkadaşlar. Eksi bir eşittir yedi kalıyor. Eksi bir eşittir yedi kalıyorsa denklemde bunun anlamı biliyorsunuz boş küme. Yani buradan herhangi bir kök gelmez anlamına geliyordu. Buradan devam edersek e, şurada mutlak değer yok arkadaşlar. X eksi biri ötekinin eksilisine eşitledim. X'i buraya atıyorum. iki x eşittir eksi bir artı bir olarak karşıya atıyorum. Eksi altı. Buradan da x eşittir eksi üç olarak bir kök bulmuş oluyorum. Cevabım Denizli oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi diğer sorudayız. Mutlak değer x eksi bir. Bakın burada şöyle bir toparlama yaparak işe başlayabiliriz. Şu payda kısmında. Ee, şunu üç para, iki parantezine alırsak arkadaşlar ne olur? üç eksi x olur. Doğru mu? Sadece payda kısmında şu toparlama. ikiyi dışarıya alırsam ne olur? iki çarpı üç eksi x yazıyor ama ben onu x eksi üç olarak yazmak istiyorum. Olabilir. Bu durumda ben bunu eşitliğin karşısına dördün yanına çarpı olarak atarak işe başlamak istiyorum. Yani mutlak değer x eksi bir artı mutlak değer x eksi üç eşittir dört çarpı bu bulmuş olduğum eşitliği karşıya dördün yanına çarpı olarak atıyorum. iki çarpı mutlak değer x eksi üç. İlk toparlamam bu arkadaşlar. Ne oldu buradan? Mutlak değer x eksi bir artı mutlak değer x eksi üç eşittir sekiz mutlak değer x eksi üç. Tamam. Şimdi bunu elma gibi yine düşünelim. sekiz mutlak değer x eksi üç. Burada mutlak değer x eksi üç var. Bunu eksi mutlak değer x eksi üç olarak karşıya atarsam yedi mutlak değer x eksi üç kalır. X eksi bir eşittir yedi mutlak değer x eksi üç.
Bakın sekiz elma eksi bir elma buradan geldi. yedi elma kaldı. Böyle düşünebilirsiniz. Buradan yediyi içeri dağıtarak eşitliği istediğim şekilde yazayım. X eksi bir eşittir. E, mutlak değer içinde yedi x eksi yirmi bir. Mutlak değeri kapatıyorum. İki mutlak değerli ifade birbirine eşitlenmiş oldu. Buradan arkadaşlar iki tane denklem geliyor. Sol tarafa geçiyorum. X eksi bir eşittir. Direkt yedi x eksi yirmi bir olabilir. Buradan kökler gelecek. Ya da x eksi bir eşittir. Bunun eksilisi eksi yedi x artı yirmi bir olabilir arkadaşlar. Buradan ne olacak? altı x eşittir yirmi. Buradan da x eşittir yirmi bölü altı, yani on bölü üç kökü şöyle ayırayım gelmiş oluyor. Buradan arkadaşlar sekiz x eşittir yirmi iki. Buradan da x eşittir yirmi iki bölü sekiz, yani on bir bölü dört kökü gelmiş oluyor. on bölü üç ve on bir bölü dört arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıymış. Böyle çözülüyor. Aslında sistematiği var. Gördüğünüz gibi bir sistemi var. Yani çok işlem var. Evet, yani şuralarda gördüğünüz gibi bir kalabalık var. Yani orada işlem hatası ihtimali de var. Biraz e, işlem serimizi yakalamamız, yani biraz kendi ritmimizi yakalamamız lazım. İşlem becerimizi geliştirmemiz lazım. O işlem becerisi biraz oturduktan sonra tekniği çok da zor değil yani bence. Biraz e, üstüne giderek, biraz yapa yapa, yani aslında çok da e, zor bir durum yok diyebilirim yani. Evet, şimdi üçüncü e, denklem çözüm tekniği de şu. Üçüncü denklem tipi mutlak değerin genel denklem çözüm kuralı arkadaşlar. Yani mutlak değerli ifadeler varsa ama bizim birinci ve ikinci durumumuz gibi değil. Yani mutlak değerli bir şey eşittir beş. Bu birinci durumdu. Böyle bir şey değil. Veya mutlak değerli bir şey eşittir mutlak değerli bir şey. Bu da ikinci durumumuzdu. Böyle bir şey de değil. Mutlak değerli bir şeyler var ama bunlara uymuyorsa o zaman genel çözüm kuralını uygulayacağız. Genel çözüm işte bu biraz karışık arkadaşlar. Bunu iyi anlamaya çalışalım. Bunu örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Örneğimizi çok iyi anlamaya çalışalım arkadaşlar. Böyle bir soruda mutlak değerli bir şeyler varsa soruda ve birinci ve ikinci denklem tiplerine de uygun değilse şunu yapacaksınız. Mutlak değerin içini sıfır yapan değerleri belirleyeceksiniz. Bunu sıfır yapan x değeri ne? dört. Bunu sıfır yapan x değerine x eşittir üç. Değil mi? Yani iki x eksi altıyı sıfır yapan x değeri de üç. üç ve dört değerleri. Bunu buluyoruz önce. Sonra denklemlerimizi üç ve dörde göre sınırlar belirleyerek ayarlıyoruz. Nasıl? X küçüktür üç için denklemimizi yazıyoruz önce. Sonra üç ile dört arası için yazıyoruz. Sonra dörtten büyük için yazıyoruz. Yani aslında şunu yapıyoruz arkadaşlar. Tüm reel sayıları düşünün.
üç noktasını ve dört noktasını belirledik. Bakın yaptığımız şey şu. Önce eksi sonsuz üç aralığında çözüm var mı ona bakıyoruz. İkinci adımda üç dört aralığında çözüm var mı ona bakıyoruz. Son adımda dörtten sonsuza kadar bir çözüm var mı ona bakıyoruz. Yani tüm reel sayıları çözüm var mı diye taramış oluyoruz. Şöyle yapıyoruz bunu. X üçten küçükken, x üçten küçük olsun böyle bir varsayımda bulunarak başladım. Bu durumda burası da yani x eksi dört bölgesi de negatif, iki x eksi altı da negatif, x'i de negatif. Dolayısıyla x'i de ters işaretli olarak çıkacak. Ne olacak? dört eksi x artı altı eksi iki x eşittir on iki şeklinde bir denklem çıkacak ortaya. X'i de negatif, x'ini de ters işaretli olarak çıkardım. Sonra da bu denklemi çözüyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Şurada e, dört, altı, e, on var. Onları karşıya atayım. Eksi üç x eşittir iki. Buradan da x eşittir ne geliyor? Eksi iki bölü üç. X eşittir eksi iki bölü üç. Şimdi x eşittir eksi iki bölü üç kökü gerçekten bu denklemin kökü mü değil mi? Bunu tam netleştirebilmek için arkadaşlar şuna da dikkat ediyoruz. Aldığımız aralığın içinde mi? Eksi iki bölü üç üçten küçük mü? Bu da önemli bir soru. Eğer üçten küçük olmazsa o zaman bunu çiziyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Eksi iki bölü üç üçten küçük olduğuna göre evet bu, bu denklemin bir köküdür diyoruz. Şimdi üç ile dört aralığında üç ile dört aralığında tarama yapacağım. X'in büyük olduğu tarafa eşitlik koyabilirsiniz. Yani büyük eşittir üç, küçüktür dört gibi. Bu durumda denklemimizi yeniden yazıyoruz. Denklemimiz üçten büyük olduğu için bu taraf yani iki x eksi altı pozitif ama dörtten küçük olduğu için bu taraf yani x eksi dört tarafı negatif. Yani x eksi dört tarafı ters işaretli çıkıyor. dört eksi x. iki x eksi altı tarafı aynen çıkıyor. Artı iki x eksi altı eşittir on iki. Bu yeni denklemimiz. Bunu çözüyorum şimdi. X eşittir eksi ikiyi karşıya atıyorum on dört. X eşittir on dört çıktı. Peki on dört şu başta kabul ettiğim aralığın içinde mi? O aralığın içinde değil. O zaman bu bulduğum kök yani tabiri caizse çakma bir kök. Gerçek değil. Bunu siliyorum arkadaşlar. Gerçek kök değil. Bu da böyle. Şimdi diğer en son x'in dörtten büyük olduğu e, aralığa geliyorum. X'in büyük olduğu tarafa eşitlik koyabiliriz dediğim gibi. X dörtten büyük olunca bu da pozitif, bu da pozitif. Yani x eksi dört de pozitif, iki x eksi altı da pozitif. X'i de aynen çıkıyor. X eksi dört artı iki x eksi altı eşittir on iki. Buradan üç x eşittir. Burası eksi on, yirmi iki. Buradan da x eşittir yirmi iki bölü üç diye bir köke ulaştı. Peki bu dörtten büyük mü? yirmi iki bölü üç dörtten büyük. Tamam, aralığa da uyuyor. Dolayısıyla bu da evet gerçek bir kök. Eksi iki bölü üç, yirmi iki bölü üç arkadaşlar. Bu şekilde çözmüş oluyoruz.
Bir diğer sorumuz aynı şey. Bakın e, kritik noktalar dediğimiz şu mutlak değerin içini sıfır yapan değerleri buluyoruz. iki ve beş. Sonra da üçe ayıracağız. ikiden küçükken, iki ile beş aralığında, beşten büyükken diye. üç tane aralık alacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. X ikiden küçükken. Bu da negatif, bu da negatif. İkisi de ters işaretli olarak çıkacak. iki eksi x artı beş eksi x eşittir dokuz. Bu denklemi çözüyoruz arkadaşlar. Buradan ee, ne çıkacak? iki x eşittir. E, burada yedi vardı. Karşıya atıyorum. Eksi iki. Buradan da x eşittir eksi bir. Kökü geliyor arkadaşlar. X eşittir eksi bir. ikiden küçük aralığına uygun mu? Evet. O zaman bu bizim bir kökümüz oluyor. Diğer tarafa gelelim. ikiden büyük, beşten küçük. Bu aralıkta ikiden büyük olduğu için şurası pozitif ama beşten küçük olduğu için burası negatif arkadaşlar. Dolayısıyla x eksi iki, pardon mutlak değerin dışına çıkarıyorum. X eksi iki e, artı beş eksi x. beş eksi x negatif kaldığı için e, x eksi beş, onu ters işaretli olarak çıkardım. Eşittir dokuz. Buradan x ve eksi x birbirini götürdü. Ne kaldı? üç eşittir dokuz diye bir şey kaldı arkadaşlar. üç eşittir dokuz ne anlama geliyor? Burada kök yok anlamına geliyor. Boş küme ya da bu aralıkta herhangi bir kök yok anlamına geliyor. O zaman diğer tarafa geçiyorum. X büyük eşittir beş olduğu aralık. O zaman bu da pozitif, bu da pozitif. X de pozitif, yani ikisini de aynen çıkarıyorum arkadaşlar. X eksi iki artı x eksi beş eşittir dokuz. Bu da e, son denklemimiz. Ne oluyor? iki x eşittir eksi yediyi karşıya atıyorum. on altı, x eşittir sekiz. Evet, sekiz beşten büyük. Dolayısıyla bu da bizim bir kökümüzdür. Eksi bir ve sekiz. Neresi? A şıkkıymış. Böyle çözülüyor. Evet. Diğer sorumuz. Bunlar çok çıkıyor arkadaşlar. Bu tarz işlemsel mutlak değer soruları. Çok çok da zor değil. Bakın bir iki tane, iki tane mutlak değerli ifade var soruda. Ne yapacağız o zaman? Bunu sıfır yapan x değerine sıfır. Bunu sıfır yapan x değerine dört arkadaşlar. Ee, hemen isterseniz bu şekilde başlayabiliriz. Birinci denklemim şu olacak. X sıfırdan küçükken diyorum. Ve ikisi de negatif. Birisi eksi x olarak çıkıyor. Eksi dört bölü. Bir diğeri de e, negatif dört eksi x olarak çıkıyor. Eşittir bir. Bunu toparladığımız zaman arkadaşlar ne oluyor? Eksi x eksi dört eşittir dört eksi x. Eksi x'ler karşılıklı gidiyor. Eksi dört eşittir dört diye bir şey çıktı. Bu bizim için ne anlama geliyor? Boş. Yani burada herhangi bir kök yok. Yani sıfırdan küçük bir kökü yok bu denklemin anlamına geliyor. Sonra sıfır ile dört aralığına bakalım. X sıfırdan büyükken dörtten küçük olsun.
Bu aralıkta arkadaşlar sıfırdan büyük olduğu için şu ifade bakın e, pozitif ama aşağıdaki paydadaki ifade negatif olacak. O zaman bu aynen çıkacak. X eksi dört aşağıdaki ifade ters işaretli çıkacak. dört eksi x eşittir bir. Buradan arkadaşlar e, x eksi dört eşittir dört eksi x. Buradan iki x eşittir sekiz. X eşittir dört diye bir kök gelecek. Ama buradaki dört kökünü alamam. Neden alamam arkadaşlar? Çünkü rasyonel bir ifade bu yine ve paydayı sıfır yapan bir değer dört. Dolayısıyla dört burada bir sıfır noktası değil, tanımsızlık noktasıdır. Bunu da alamam arkadaşlar kök olarak. Bize bir tek kaldı x dörtten büyükken. dörtten büyük eşitken. Bu durumda e, iki tarafta pozitif. Yani e, olduğu gibi çıkarıyoruz. X eksi dört bölü x eksi dört eşittir bir. Buradan karşıya attığımda x eksi dört eşittir x eksi dört. X'ler karşılıklı gidiyor. Eksi dört eşittir eksi dört kalıyor arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor bizim için? Bu bizim için tüm reel sayılar anlamına geliyor. Yani tüm reel sayılarda sağlanır. Ama hangi tüm reel sayılarda? Sadece başta kabul ettiğim tüm reel sayılarda arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Başta x büyük eşittir dört dediğim aralık. Ama küçük bir nüans var. Burada paydayı sıfır yapan bir değer var. dört. Yani burada eşitlik olsa da ben hani işlem tekniği gereği oraya büyük eşit yazdım ama dördün bu de- denklemin bir çözümü olması mümkün değil. Paydayı sıfır yapan bir değer. Yani dört hariç dörtten büyük, bakın dörtten büyük tüm reel sayılar anlamına geliyor burada bulduğum R. Yani şu aralığın tamamında sağlanır. Ama dört hariç, yani dört sonsuz aralığı dört de dahil değil arkadaşlar. Özellikle E şıkkını burada görüyoruz ama dört dahil değil. Neden? Çünkü paydayı sıfır yaptığı için. Onu çıkarıyoruz arkadaşlar dışarı. Dolayısıyla dört sonsuz dörtten açık bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Evet, bugün gerçekten ilginç şeyler öğrendik. Mutlak değerli denklemler. Çok zor muydu? Bunun kararını siz verin. Aslında üç tane denklem tipi var. Son denklem tipi biraz uğraştırıcıydı, kabul ediyorum. Yani aralıklara bölüyoruz. Orada negatif, burada pozitif. Hepsini çıkarıyoruz. üç tane ayrı denklem oluşturuyoruz falan. Yani biraz işlem becerinizi geliştirdiğiniz, yani o akışı yakaladığınız zaman aslında teknik olarak zor değil. Bunu biraz yapa yapa göreceksiniz arkadaşlar. Kanalımızı takip ediyorsanız lütfen videoların altına beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Videolarımız sürekli yükleniyor. Abone olup bildirimleri açarsanız her video yüklendiğinde size bildirim gelecek ve siz de yeni üniteyi sürekli takip edeceksiniz. Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Hayırlı günler.